Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bakacağımız hisse senedi Akbank. Akbank'ın yetmiş lira yetmiş beş kuruştaki zirve seviyesinden sonra düşen trendin devam ettiğini hala görebiliyoruz. Geçtiğimiz günlerde altmış iki otuzdaki destek seviyesinden yukarı yönlü tepki yaptı ve buradaki düşen trendin kırıldığını gösterdi. Fakat seans kapanışıyla gördüğünüz gibi düşen trendin altında kapattığını da görebiliyoruz. Cuma günü altmış iki otuzdaki destek seviyesinin altında kalıp şu anda bakın gördüğünüz gibi hacimli bir şekilde aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştiğini görebiliyoruz. Aşağıda gelebileceği seviye elli sekiz lira yirmi kuruş. Şöyle bir bakalım. Öncelikle sırasıyla elli sekiz kuruş, elli sekize yirmi kuruşun altına şöyle baktığımızda üç, yüzde üç nokta yirmi düşme potansiyeli hala var. Burasının altında elli sekiz yirminin altında gelebilecek bölgede bir bakalım arkadaşlar. Bakın şuradaki daha önceki dönüş noktası. Burası da kaçmış? elli altı otuz beş. Hatta şurayı tekrar bir daha alalım. elli beş seksen beş. Bakın beş Nisan iki bin yirmi dörtte direnç görüp burada hacimsiz sonra yukarı yönlü hareketini başlatıyor. Bakın tekrar geri çekiliyor. Kaçmış burası? elli beş seksen beş. Eğer elli sekiz yirmi bölgesinden yukarı yönlü verebileceği tepkilerde altmış iki lira otuz kuruşa doğru yukarı yönlü bir tepki hala yapabilir. Şöyle baktığımızda yukarı yönlü verebileceği tepki yüzde üç üç otuz arası. Eğer aşağı yönlü yapabileceği öncelikle elli sekiz yirmi bölgesini hesapladığımızda yüzde üç, onun altına elli beş seksen beş bölgesine doğru düşüşler yaklaşık yüzde yedi buçukluk hala düşebileceğini bizler gösterebiliyor arkadaşlar. Bu tabi dediğim gibi elli beş seksen beş bölgesine doğru gelecek diye bir şey yok. Eğer endeks hala düzeltme hareketlerine devam eder ise elli beş seksen beş bölgesine kadar tekrar geri getirebilirler. Buradaki düşen trendimizi takip etmekte fayda var. Düşen trend, tekrar söyleyelim. Buradaki düşen trend kırılmadıkça yönünün, yani yukarı yönlü kırılmadıkça yönünün hala aşağı olabileceğini söylemekte fayda var arkadaşlar. Evet, Akbank'tan bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.